Bir gün Medine sokaklarında bir dava konuşuluyordu. Bir Yahudi Hazreti Ali'nin önüne geldi. Elinde bir zincir vardı ve dedi ki, "Bu zincir benim. Ali onu benden aldı." O an herkes sustu. Çünkü o kişi sadece bir adam değildi, halifeydi. Ama Hazreti Ali başını kaldırdı, sakin bir sesle cevap verdi. "Delilin var mı ey kardeşim?" Adam gururla cevap verdi. "Evet, işte bu zincir benim." Hazreti Ali gülümsedi. Gözlerinde bir gül gibi sükunet vardı. "Benim lehime değil, aleyhime bile olsa hak adaletlidir" dedi. İzlemeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazın. Adaletin sesi her kalpte yankılansın. Hakim delillere baktı. Hazreti Ali'nin delili yoktu ama Yahudinin iddiası vardı. Ve mahkeme halifenin aleyhine karar verdi. Hazreti Ali kararı başıyla onayladı. "Allah adaleti emreder," dedi ve zinciri adamın eline bıraktı. O an Yahudinin gözleri doldu. Titreyen sesiyle dedi ki, "Ben böyle bir adalet görmedim. Eğer bu senin dininse ben de o dine inanıyorum." O zincir o gün bir gül gibi koktu. Çünkü adalet kalpten geldiğinde bileklerde değil, gönüllerde açar. Zincir çözüldü, kalpler birleşti. Gerçek adalet imanla yazıldı. Lütfen kanalımıza abone olun ve bize destek verin.